Bakın şöyle göstereyim. Adamlar kasis koymuş bildiğiniz yavaş geçmemiz adına. Tabi buradan 90'lı yüzde geçmenin bir manası yok. Ama kasisler bence birazcık abartı ve yüksek olmuş. Hani gerek yok çünkü bu kadar yavaş gidilmez burada. Tamam, arkadan sakin, tamam, sakin sakin. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2 Multiplayer'a yeni gelen güncelleştirmeyi, her ne onu göstereceğim. Arkadaşlar bu arabayı kaçırdık. Babam belamı evi değiştirmek zorunda kaldım. Kışlığa geldim tekrardan. Lanet olsun. Vallahi attığınız beğeniler tamam, iyi hoş, video güzel izlendi eyvallah ama babam belamı gerçekten arkadaşlar. Videoyu beğendi babam, sıkıntı yok ama videonun içeriğini görünce arabayı nasıl böyle arkasını markasını patinaj çektirdiğimi, yanladığımı, bir şeyler yaptığımı görünce bildiğiniz belamı arkadaşlar. Şu anda kışlık evdeyim. Bugün sizlere yeni Brüksel işte Duisburg Calais yolundaki kavşağı göstermeye çalışacağım sizlere. Zaten eve yeni geldim. Gelir gelmez de sizlere videosunu çekmek istiyorum. Kaçtım geldim arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Merak eden arkadaşlar varsa iyiyim. Çok şükür bir şey yok. Araba vlogunu çektik ama sıkıntılı oldu sonrası. Neyse önemli değil. Siz videoyu beğenin abi, boş ver, gerisi önemli değil, hallederiz. Yarın bir gün yine şu yasaklar bitsin. Ben bir daha kaçırmayı düşünüyorum. Zaten yakalıyor her türlü. Alıştık. Hadi bir gidelim. İzlemeyen varsa onu da izlesin vlogumuzu. Tofaş Şahin kaçırma vlogumuzu izleyin abi. Yapacağım işe sokayım gerçekten. Şöyle bir çıkalım yolumuza. Artık arkadaşlar bu kavşak sayesinde ban yemeyeceksiniz. Biliyorsunuz eski kavşaktan dolayı çok fazla kişi orada üçgen tabela olmasına rağmen beklemeden ilerliyordu. Yol hakkı kimin diye böyle kavga gürültü falan olaylar oluyordu. İnsanlar ban yiyordu işte. Ben ana yoldan gidiyorum, nasıl benim durmam lazım? Ara yoldan bağlanan kişi neden ban yemiyor da ben yiyorum yol vermedim diye. Olaylar oluyordu. TruckersMP noktayı koymuş. Benim hoşuma gitti. Şimdi gidiyoruz zaten, hemen göstereceğim sizlere yeni Duisburg Calais yolundaki virajı, artık her ne zımbırtıysa. Bunu sadece Truckers MP'de görebilirsiniz. Yani sadece multiplayer'de var. Single player'a gelen bir şey değil, haberiniz olsun. Multiplayer için geldi bu. Kazalar olmasın, insanlar ban yemesin diye getirdiler. Bunun haricinde arkadaşlar elimde bir iki tane stok video var. Onlar da gelecek, 1.39'da kalan videolar var. Onlar da gelecek. Ayrıca pazartesi günü oyuna çimento mikseri ve otobüs geliyor multiplayer'e. Otobüs süreceğiz abi. Çok manyak olacak. Onu da söyleyeyim buradan. Şöyle düz gidiyoruz şimdi. Babam İzmir'e kadar kovaladı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hop hop.
Şimdi yeni yola doğru geliyoruz abi. Bak olay burada. Ben şimdi şu sağ tarafa bir yanaşıp sizlere göstereceğim. Eski halini zaten biliyorsunuzdur. Yeni halini bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Eskiden buradan sağa doğru aşağıya doğru inerdik. Burada da bir köprü vardı. Aynı şurada bir köprü vardı. Köprünün altından geçerdik. Yol buradan bağlanırdı. Sağa veya sola dönerdik. Buradan inen kişi aşağıya doğru yol hakkına sahipti. Yol önceliğine sahipti. Yani Duisburg Calais yolunda buradan gelen arkadaşlar beklemek zorundaydı. Bazı arkadaşlar ana yolu burası zannettiği için yol vermeyip ban yiyorlardı. Artık kimse ban yemeyecek. Yeni yolu şöyle göstereyim. Bayağı bir güzel yapmışlar. Buradan sağ tarafa doğru dönüyorsunuz. Bakın burada yavaşlatıcılar var. Ondan sonra bildiğiniz böyle gidiyorsunuz. Tabii yeni grafikler de geldi. Onu da biliyorsunuzdur. 1.40'la artık söylemedim ama multiplayer'e güncelleme gelince yeni grafikler de geldi. Daha sonra buradan gelen arkadaşlarımız da buradan direkt Rotterdam tarafına bağlanabiliyor. Buradan bu şekilde düz de gidebiliyorsunuz böyle. Buradan gelen arkadaşlar buradan bakın şöyle bir yol ayrımı var. Brüksel tarafına gitmek isterseniz düz gidiyorsunuz. Rotterdam'a gideceksiniz. Buraya çıkıp şöyle sizleri güzel bir şekilde döndürüyor. Buradan tekrardan buraya bağlanıyorsunuz falan. Efsane yapmışlar buradaki dolambacı. Bak böyle buraya tekrardan sizleri çıkartıyor. Evet şöyle bir girelim. İleriden bir yerden döneriz. Şuradan bir girelim. Arkadaşlar ben şimdi soldan gideceğim. Kalesini oradan bir yuvarlak yapacağım. Tekrardan geçip burayı göstereceğim sizlere. Merak etmeyin. Ben sadece göstermek amacıyla. Şimdi Calais'e gideceksek böyle yapıyoruz. Artık aşağı inip sola dönme devri kalmadı. Buradan aşağıya doğru bağlanıyoruz. Şu şekilde. Vallahi güzel olmuş. Artık bilmeyen arkadaşlar da ban yemeyecek inşallah. Bak burada üçgen var. Görüyor musunuz? Burada biz bekliyoruz artık. Burada ana yol şu tarafın gelenin. Yani benim sola gitmem için yol, bu arkadaştan yol almam gerekiyor. Bak yol verdi mesela, bu şekilde geçebiliyorum. Şimdi Calais'e gideceksek düz gidiyoruz. Ben bir Brüksel kavşağını da göstereyim sizlere. O yüzden şu şekilde dönüyorum. Bu şekilde ana yola çıkabiliyoruz. Bakın. Geldiğim yere doğru tekrardan ilerliyorum. Brüksel'e doğru gidiyorum. Şimdi karşıdan ben sağ tarafa tırımı bir çekeyim. Karşıdan tekrardan bir geleyim sizlere. Diğer tarafları da göstereceğim. Geliyorum. Brüksel tarafından şöyle geliyoruz diyelim. Bu sefer Duisburg'a döneceğim. Hani Duisburg'a gideceğim. Nasıl gideceğim onu göstereceğim sizlere. Böyle bu şekilde yine normal yolumuzu takip ediyoruz.
Bakın zaten burada tabela karşımıza çıkıyor, ne yapmamız gerektiğini gösteriyor. Duisburg için sağa dönün diyor. Calais için sol şeritte kalın diyor bu şekilde. Eskiden de Calais'i de sağ tarafta gösteriyordu. Artık buraları biliyorsunuzdur. Şöyle sağa geçelim biz. Duisburg'a nasıl döneceğiz onu göstereyim. Çok güzel bir şekilde dönüşü bağlamışlar. Geliyorsunuz bu tarafa. Buradan bu şekilde dönüyoruz. Bakın buraya yavaşlatıcı koymuşlar. Şöyle insan gibi geçelim. Yeni Range'yi kullanıyorum bu arada. Bakın şöyle göstereyim. Adamlar kasis koymuş bildiğiniz yavaş geçmemiz adına. Tabi buradan 90'lı yüzde geçmenin bir manası yok. Ama kasisler bence birazcık abartı ve yüksek olmuş. Hani gerek yok çünkü bu kadar yavaş gidilmez burada. Tamam arkadan sakin, tamam sakin sakin. Sakin gidiyoruz lan, gidiyoruz. Bak üçgen yine bizim tarafta. Yine biz bekliyoruz. Artık burası düzene kavuştu. Yani ara yoldan bağlanan nihayet bekliyor artık. Burada mesela gelen varsa bekliyoruz. Mesela çıkacağım şu anda ama beklemem lazım. Bakın bekliyorum. Olay bu. Navigasyonu bir açalım. Şu gelen arkadaşlara bir yolumuzu verelim. Evet. Bu şekilde bağlandık ve yola çıktık. Bakın görüyorsunuz. Şöyle bir sürelim. İleriden benzinliğin oradan bir U dönüşü atarız. Bir de Calais'ten gelişi göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir sohbet muhabbet de edelim. Zaten babam... Ulan bu kadar çabuk nasıl gördü videoyu, ben onu anlamadım. Demek ki arkadaşlar takip ediyor. Modemi falan söktüm de olmadı. Olmadı, yakalandık. Başlığı görmüş yani. Babamın arabası mevzusunu görmüş. Yapacak bir şey yok. Kardeşim bir sollama, burada sollanır mı ya? Allah Allah. Böyle bir sollama var mı? Gerçekten böyle bir sollama şekli var mı? Yeni Range'ti maalesef insanların beklentisini karşılayamadı. Çünkü bazı arkadaşlar çok fazla beklenti içerisindeydi. Bu şu anda kullanmış olduğum Range'yi beğenmeyen çok fazla arkadaşımız var. Çünkü çok daha farklı bir tır bekliyorlardı ama sadece işte ufak tefek böyle görsel olarak bizim dışarıdan görebildiğimiz neler var? İşte arka led stoplar, ön led farlar var şu şekilde. Kayar sinyal var bir de şöyle. Bakın görüyorsunuz. Allah korktum lan, öndeki durdu sandım. Yani bence güzel, yine kötü değil. Bakın sinyali yaptığınızda şu yanda bir yanıyor, görüyor musunuz? İçer taraftan da görebiliyorsunuz. Neyse. Ben Renault'un hastasıyım abi. Oyunda Renault tırlarını gerçekten severek sürüyorum. Ben hastasıyım. Ben zaten biliyordum ufak tefek değişiklikler olacağını.
Ben beğendim. Bir de şu hayalet ekran gelseydi çok güzel olacaktı. Şuradan birazcık hazır durmuşken mazotu alalım. Buradan dönmek çok tehlikeli bu arada. Vallahi birileri yol verecek bize. Yoksa bunun başka çaresi maresi yok. O arkadaş benzinliğe giriyor. Tamam. Evet, şöyle geriye doğru şimdi gidelim. Grafikler bu arada efsane. 1.40 güncellemesi nihayet artık hani neredeyse 20-30 gün sürdü arkadaşlar. Nihayet multiye geldi. Yeni Range T'yi kullanıyorum. LED farları mükemmel. Sunucu yine bildiğiniz gibi kalabalık. Acayip bir şekilde kalabalık arkadaşlar. Evet, şimdi yavaşlayalım birazcık. Yeni yapılan yola doğru geliyoruz. Sizlere çok daha iyi bir şekilde göstermek istiyorum. Duisburg tarafından geliyorum. Şöyle etrafı da göstereyim sizlere. Ben mesela şimdi Calais'e gideceğim. Hiçbir tarafa sapmıyorum. Ana yolda ben varım şu anda. Sağdan soldan gelen herkes bekleyecek. Şu anda normal bir şekilde ilerliyorum. Sollama yasak tabelası çıktı burada. Biraz geç koymuşlar sanki. Evet. Burası arkadaşlar. İstersem Rotterdam'a şuradan gidebiliyorum. Bu şekilde düz devam ediyorum. Brüksel tarafına döneceksem buradan sağ tarafa dönüyorum. Normal bir şekilde Calais'e gitmek istiyorsam düz ilerliyorum bu şekilde. Zaten gösteriyor hepsini oyunda. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Buradan gelen herkes bekliyor artık. Bize herhangi bir üçgen tabela yok. Yol öncelikleri artık bize ait, çok şükür. Güzel oldu. Buradan sonrası yine eski bildiğimiz yol. Şöyle bir sağa çekelim aracımızı. Ben size yolu bir kere daha tepeden göstereyim. Ondan sonra videoyu da kapatayım zaten. Moralim de bozuk arkadaşlar, babam kovaladığı için. Evet, yeni yol bu şekilde bayağı kocaman uğraşmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben bayağı bir beğendim. Artık burada trafik de olmayacak. Yol da kilitlenmeyecek ve en çok sevdiğim olay da insanların artık burada ban yememesi oldu. Yani her zaman bu şekilde ara yollardan bağlananlar bekleyecek. Görüyor musunuz? Üçgen tabelayı görüyor musunuz abi? Üçgeni görüyorsanız bekleyeceksiniz. Bak burada da var. Ara yoldan bağlanan herkes bekliyor. Bakalım başka nerede var? Bak. Görüyor musun? Artık herkes bekliyor arkadaşlar. Durum bundan ibarettir. Yeni güncelleme multiplayer'a çok şükür geldi. Oyununuzu bu arada onu da söyleyeyim, Steam'den hiçbiri olarak seçmeniz gerekiyor. Seçip direkt multiplayer'ı TruckersMP'de oynayabilirsiniz. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.